Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 12 Haziran Cumartesi gününün maç tahminleriyle karşınızdayız. Yine Avrupa Şampiyonası maçları var, grup maçları 3 tane. Ondan sonra Norveç Ligi var. Artı bir de Avustralya Ligi'nden bir maçı sizlerle paylaşacağım. Aralarından en aklıma yatan tahmini seçip sizlere aktaracağım. Ondan önce küçük bir duyuru yapalım. Sonrasında da maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar bizim iki tane Telegram grubumuz var. Bir tanesi ana Telegram grubumuz, açıklama kısmında linki bulunmakta. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Eğer videolarımıza yeteri kadar beğeni ve yorum gelirse oraya da her gece NBA kuponları olsun ya da gün içinde canlı maçlar artı kuponlar paylaşımı yapıyoruz. Bilenler biliyor zaten. Artı bir de katıl Telegram grubumuz var. YouTube'daki katıl butonu üzerinden cüzi bir miktar ödeyerek aramıza katılabilirsiniz. Gün boyunca canlı maçlar, özelinde de kuponlar paylaşıyoruz o katıl grubumuzdan. Değerlendirmek isterseniz sadece YouTube'daki katıl butonu üzerinden gelebiliyorsunuz. Benim adımla sizlere yazan olursa kesinlikle inanmayın. Ben kimseye yazmıyorum, seni gruba alacağım falan diye kesinlikle inanmayın. Çok da uzatmayacağım. Milli takımımızın maçı vardı Cuma günü de. İnşallah o da güzel sonuçlanmış olur. Çünkü videoyu ondan önce çekiyorum. Diyerek ilk maçımıza geçelim. Central Coast Mariners MacArthur karşılaşması var. Sert bir mücadele olacaktır. Bizim yasal legalde kart bahisi açmış olsaydı kart bahisi alacaktım ben. İsteyen yurt dışı oynayan arkadaşlar kart bahislerini değerlendirebilirler. İki takım da eleme finaline kaldılar. Burada şöyle bir şey düşünüyorum. Ben ev sahibinin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Yani güzel futbol oynuyor MacArthur'a göre. Tabii öyle bir lig ki sürprizlere açık bir lig. O yüzden şöyle dedim. 2.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. Güzel de bir oranı vardı. Gollü geçeceğini düşünüyorum maçın. İsteyenler de ev sahibi 1.5 üstünü alabilirler. Bu şekilde bir sonuç bekliyorum. Tarafım ev sahibinden yana. Bir sonraki maçımız Norveç Ligi Kristiansund Augsburg karşılaşması. İki takımda da şöyle bir problem var. Ne gol yiyorlar ne de kolay gol atıyorlar. Ne de kolay gol yiyorlar, öyle söyleyeyim. Zor gol yiyen takımlar. Ama bu maçta değişik bir şey bekliyorum. Norveç Ligi'ne bir ara verildi. Çünkü Norveç Ligi başladığında biraz çok kötüydü. Sadece Molde ve Bodo'dan gidiyorduk. Öyle güzel bir şekilde gidiyorduk. Ama Kristiansund benim o ligin sevdiğim takımlarından bir tanesi. Bu maçta da karşılıklı gol var bekliyorum. İki takım da birbirini atabileceğini düşünüyorum. Değerlendirmek isterseniz. Yani aklımdaki skor da 1-1 açıkçası. 1-1 biteceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol varını değerlendirebilirsiniz. Yine bu maçlara canlıdan da gireriz. Bir diğer maçımız Sandefjord Molde karşılaşması var. Ben direkt Molde kazanır aldım. 1.40 oranı vardı. Molde'nin kazanacağını düşünüyorum. Bu geçtiğimiz 3 maçta falan biraz tökezleme oldu. Yani kötü oyun oldu. Artı puan da kaybettiler. O yüzden maç sonucu 2'yi aldım. Değerlendirmek isterseniz 1-0 bile bitebilir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki maçımız Galler İsviçre karşılaşması. Bizim milli takımımızın da rakipleri bunlar. Aynı gruptayız.
İsviçre Galler'e göre daha iyi bir takım aslında. Galler'de de yalnız hani o kaliteli ayaklar. Örnek veriyorum, Bale 40 maç oynamaz, gelir bir maç oynar. Her an o maçlardan bir tanesi olmuş olabilir. Aslında Galler maça çok iyi başlayan taraflardan bir tanesi. Hangi takım olursa olsun karşısında çok iyi başlıyorlar. Tutumlu başlıyorlar. Ondan sonra eğer bir hatalı gol falan yedikten sonra mod olarak da düşüyorlar. Mental olarak yani her şey gidiyor, dağılıyor Galler'in. O yüzden bu karşılaşma üzerinde taraf almayacağım, tarafa girmeyeceğim. Toplam gol sayısı 2-3 gol olarak aldım. Değerlendirmek isterseniz bu şekilde değerlendirdim. Bir sonraki maçımız Danimarka-Finlandiya karşılaşması. Danimarka yani turnuvada en beğendiğim takımlardan bir tanesi. Belçika ve İtalya'dan sonra, bizim takım, milli takımımızdan sonra gerçekten çok iyi bir jenerasyon yakaladılar. Onlar da bizim gibi çok da iyi geliyorlar. Çok da disiplinliler açıkçası. Finlandiya ise çok ultra seviyede iyi bir takım değil. Bence çok kötü bir takım da değil. Çünkü zor gol yiyorlar. Yani öyle bir kapatıyorlar ki defans anlamında yapması gereken işi çok iyi yapıyorlar. O yüzden zor bir maç olacaktır Danimarka için ama maç sonucu 1 ve 3.5 altın oranı 1.58'de. İsteyenler maç sonucu 1 ve 4.5 altı da değerlendirebilirler. 1.38 gibi bir oranı vardı. Bu şekilde düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Belçika-Rusya karşılaşması. Belçika turnuvanın favorilerinden benim gözümde. Yani Rusya eski Rusya'da değil aslında. Öyle yani çok iyi oynamıyor. Çok gol yiyen takım Rusya. Gol yemeyi seven bir takım. Belçika'da buldukça atan bir takımlardan bir tanesi. 2.5 üstünü de aldım burada değerlendirmek isterseniz. Belçika'nın da kazanacağını düşünüyorum ama ana bahis olarak kendime 2.5 üst aldım. Bunların arasından hangisini birleştireyim diye sorarsanız bana, ben Danimarka-Finlandiya karşılaşmasının maç sonucu 1 ve 4.5 altını alırım. 2 küsur oran yakalamak için. Belçika-Rusya karşılaşmasında 2.5 üstünü alırım değerlendirmek isterseniz. Bunların hepsine canlıdan da gireceğiz. Hepsine son haliyle bir kupon da yapacağız Telegram grubumuzda. Eğer videolarımıza yeteri kadar beğeni gelirse herkese açık olan Telegram grubumuzda yapacağız. Yoksa da katıl Telegram grubumuzda yapacağız. Hepsini güzel güzel inceleyeceğiz. Basketbol maçlarında çok iyiyiz, çok güzel gidiyoruz. Onları da yine değerlendiriyoruz. Kaçırmak istemiyorsanız sizleri de bekliyoruz aramıza. Diyerek bugün de kapatalım arkadaşlar. Umarım bol kazançlı bir günümüz olur. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.